Leyte şebâbe.
Leyte şebâbe.
Ya'udu.
Ya'udu.
Yevmen.
Yevmen.
Fe uhbirahu.
Fe uhbirahu.
Bima.
Bima.
Feale.
Feale.
Meşibu.
Meşibu.
Keşke gençlik.
Keşke gençlik.
Bir gün.
Bir gün.
Geri dönseydi.
Geri dönseydi.
İhtiyarlığın yapmış olduğu fiilleri.
İhtiyarlığın yapmış olduğu fiilleri.
Ben o gençliğime haber verseydim.
Ben o gençliğime haber verseydim.
Bak bunu hemen buraya küpe yap. Çok önemli. Keşke diyor gençlik, adam yaşlanmış. Keşke gençlik bir gün geri dönseydi de yaşlılığın, ihtiyarlığımın yapmış olduğu fiilleri ben o gençliğime haber verseydim. Ya da o şu an yaşlandım, gençliğime bu yıllarımı ona haber verseydim. İmam-ı Birgivi Hazretleri söylüyor bunu ve Arapça kitabında, Birgivi kitabında, yarın Arapçaya bastığınız zaman bu beyti göreceğiniz. Çok önemli. Kulak yap. Mesela diyelim ki hafızlığı bırak. Hemen bu leyte şebâbe geliyor. Pişman olmak var ya, işte o anı yaşamak ve gayret etmek, sabretmek, azmetmek. Ya.